Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerini ve yepyeni haberlerini getirmeye devam ediyorum. Mert Ramazan Demir'in dün gece İstanbul sokaklarından gazetecilere yakalandığı yeni görüntüleri getirdim. Sizler için Mert Ramazan Demir'in birbirinden yeni haber ve bilgilerini Yalı Çapkını setinden kamera arkası görüntülerini de paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Yalı Çapkını oyuncusu Mert Ramazan Demir'in yeni haber ve bilgilerini anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Ünlü oyuncumuzdan birbirinden yeni karizmatik kareler ve kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler de bu tarz paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.